Merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Bugün miniklerimiz için havuçlu, kıymalı, çok lezzetli bir pilav yapıyoruz. Malzemelerim: bir ceviz büyüklüğünde kuzu kıyma, yarım havuç, yarım soğan, bir çay bardağı bulgur, bir yaş üstü miniklerimiz için de bir, bir çay kaşığı biber salçası. Evet, pilav için bir yemek kaşığı kadar zeytinyağını tencereme aldım ve soğanı ekliyorum. Kıymayı da ekliyorum. Ve ikisini kavuruyorum. Evet, havucu ekliyoruz. Evet, havuç da piştikten sonra, biraz yumuşadıktan sonra salçayı ekliyoruz. Salça eğer bebeğiniz bir yaş üstüyse ekliyorsunuz. Bir yaş altıysa salça kısmında bir şey eklemenize gerek yok. Evet, salçayı da ekledikten sonra bulgurumu yıkadım. Yıkadıktan sonra onu da ekliyorum. Ve son olarak iki çay bardağı sıcak su ekliyorum. Şöyle karıştırıp kısık ateşte pilavımı pişmeye bırakacağım. Kapağını kapatıp kısık ateşte pişmeye bırakıyorum. Pilavımız hazır. Mutlaka denemenizi tavsiye ediyorum. Gerçekten çok lezzetli, yumuşacık bir pilav oluyor. Tam bebeklere göre. Genelde deneyen herkes çok beğendi ve hep olumlu dönüşler alıyorum bu pilav için. Onun için sizlerle de paylaşmak istedim. Başka tariflerde görüşmek üzere. Hoşça kalın.